Eğitimin temel amacı çocukları kendi yeteneklerinin bilincine vardırmaktır der Erich Fromm. Yaşam boyu devam eden eğitim yolculuğumuza sempozyumumuzun birinci oturumunda Gaziantep Sabahattin Zaim Sosyal Bilimler Lisesi öğretmeni Erdem Deniz'in danışmanlığında hazırlanan Öğrencinin Geleceği, Geleceğin Öğrencisi alt başlığındaki Gençlik Gelecekten Ne İstiyor adlı bildiriyi sunmak üzere Fatma Yıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Geleceğin öğrencisi, öğrencinin geleceği. Gençlik gelecekten ne istiyor? Bir yıl sonrasıysa düşündüğün tohum ek. 10 yıl sonrasıysa ağaç dik. Ama düşünüyorsan 100 yıl sonrayı, halkı eğit o zaman, demiş Üstad Kuantus. Eğitim gelecek ilişkisi daha güzel ifade edilemezdi. Çünkü aldığımız eğitim biz öğrencilere sonuçlarını on yıllar içerisinde verebilir. Ama toplum ve insanlık yaşamındaki etkisi çağlara damga vuran ve geleceği belirleyen bir güce sahiptir. Tüm zamanlarda toplumlar her defasında sıfırdan başlamamak için edindikleri bilgileri gelecek kuşaklara aktarmışlardır. Bu anlamda eğitim kurumu tüm toplumlarda merkezi bir konumdadır. Biz bu bildiride çok boyutlu ve derinlikli olan eğitim kurumunun nesnesi gibi algılanan, tasarlanan ama bizim iddiamızla öznesi olduğunu düşündüğümüz öğrenciyi ele alacağız. Eğitim klasik anlamda istendik yönde davranış değişikliği süreci olarak tanımlandığından öğrenci bu sürecin nesnesi olarak konumlandırılmaktadır. Davranışçı yaklaşımın bu tanımı 21. yüzyılda yerini yapılandırmacı yaklaşıma bırakarak öğrenciyi sürecin nesnesi olmaktan çıkarmıştır. Çünkü öğrenci tek yönlü talep eden talebe sınırlarının dışına çıkmış, her veriyi kendi iç dünyasında duyguları, anıları, yetenekleri ve yaşantıları yoluyla çok yönlü anlamlandıran ve bu yönde davranışını değiştiren bir özne olarak konumlandırılmaktadır. En net ifadeyle açığa çıkarabileceğimiz tespit şudur. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşıdakinin anladığı kadardır. Mevlana'nın bu ifadesi dünyanın en bilgili ve en iyi öğretmeni de olsak, öğrencinin anlamasının ve öğrenenin merkeze alındığına dair yorumlanabilir. Bildirimizin bu girişinden sonra özne olarak tanımladığımız geleceğin öğrencisinin özelliklerini sıralayabiliriz. Bunlar hayal gücü, yorum yapabilme, empati kurabilme, sosyal organizasyon yapabilme ve zamanı yönetebilme.
Geleceğin öğrencisinin ilk özelliği hayal gücü. Gelecekte etrafımızı çevreleyecek olan akıllı teknolojilerin verili datalarla algoritmik sonuçlar çıkarması, insanın 30 bin yıl önce Altamira mağaralarında çizdiği aslan başlı insan figürü tasarımına hiçbir zaman ulaşamayacaktır. Bu hayal ürünü figürler etrafında başlayan büyük insanlık hikayeleri günümüz medeniyetlerini de belirlemiştir. İnsanlık tarihi bu medeniyetlerle gelişip günümüz seviyesine ulaşabilmiştir. Gelecekte de riskler ve imkanlar dahilinde yeni sembollere, hikayelere, fikirlere ihtiyaç duyulması muhtemeldir. Bu muhtemel gerçeği şansa bırakmadan insanlığın uykusuna yatarak insanlığın rüyasını gören, onun hayalini kuran bir bakış açısına ihtiyaç vardır. Bu hayal gücü gerçeklikten kopuk, ayakları havada olmamakla birlikte gerçekliğe saplanıp verili durumu olduğu gibi kabul eden bir karamsarlık da değildir. İnsanlığı ileriye taşıyacak olan hayal gücünü insana kanat tasarlayan ve uygulayan Da Vinci'lerden, Ahmet Çelebi'lerden, uzaya giden ilk astronotlardan, telefonu icat ederek iletişime yeni kapılar açan Graham Bell'lerden, ampulü bulup karanlığı aydınlatan Edison'lardan ve ilk tekerleği icat eden bakış açısından almaktadır. Dolayısıyla gelecekteki yapay zekalar dahil veri olmadan hiç düşünülmemiş olanın düşünü kuramayacaktır. O yüzden öğrencilerin hayal gücünü geliştirici, destekleyici etkinliklere ve ortamlara ihtiyaç vardır. Çünkü Einstein'ın da dediği gibi mantık sizi A noktasından B noktasına götürebilir. Fakat hayal gücü sizi her yere götürebilir. Geleceğin öğrencisinde aradığımız ikinci özellik ise yorum yapabilme. Günümüz ve gelecek bilgi teknolojileri bilgiye erişimi mümkün ve daha kolay hale getirecektir. Şu anki teknolojik ilerlemelerle bile eğitimin her aşamasında tabletler, telefonlar, akıllı tahtalar, dijital oyunlar ve internet ağıyla her türlü veri oluşturulup verilere erişim sağlanmaktadır. Yıllar sonra yazılım, programlama ve yapay zeka gibi teknolojik gelişmeler hayatın her alanında yer edindiği gibi bilgi teknolojilere erişimi de çok daha kolay hale getirecektir. Bilgiye ulaşım bu kadar kolay hale gelirken elde edilen bilgiyi yorumlama, problemlere çözüm üretebilecek hale getirme ve verilerden yeni sonuçlar elde edebilme kabiliyeti de arka planda kalmaya başlayacaktır.
Dolayısıyla bilgi temelli eğitim yerine bunu yorumlayabilen, farklı problemler ve krizlere uyarlayabilen bir bakış açısına ihtiyaç da artacaktır. Bu yorum aşırı öznellikten ve karmaşadan beslenmeyecek, temellendirilmiş bilgi üzerine mantıksal çıkarımlarla yaşama dokunan, onu şekillendiren ve öğrenciye özgürlükçü bir alan sağlayacaktır. Yorumsayıcı yaklaşımın ve öznelliğe vurgunun temeli hermeneutik yaklaşımdır. Anlama ve açıklamaya dayanan, bireyi onu etkileyen farklı faktörlere göre ele alan bir yaklaşımdır. Bireyler özel olduğu için buna göre irdelenmeleri gerekmektedir. Hermeneutik yorumlayıcı yaklaşımdan beslenerek oluşturulacak olan yeni yaklaşım, bireyler arasında daha eşitlikçi bir ilişki ortaya çıkaracağı için bireyden bireye, toplumdan topluma bazı olumsuz unsurları da bertaraf edecektir. Geleceğin öğrencisinde aradığımız üçüncü özellik ise empati kurabilme. Empati her durumun, olayın, duyguyu kendi öznelliği içinde anlamaya çalışan ve mümkünse kendi dünyasında yeniden yaşantılamaya imkan veren duygusal zeka temelli bir özelliktir. Çocuk yaşlarda kazandırılacak bu özellik, gelecekte daha güzel bir dünyanın da zeminini oluşturacaktır. Bu temelde William Dilthey'in vurguladığı üzere benimsediğimiz değerler sisteminin bir hiyerarşisinin bulunmadığının, ancak farklılığının olduğunu kabul ettiğimizde bireyin, yani öğrencinin bütünlüğün değişmesine ve dokunulmaması gerektiği sonucuna varılabilir. Eğitim ortamlarında bu özellik Daniel Goleman'ın işaret ettiği öncelikle kendi duygusal farkındalığını, sonrasında ise çevresindeki insanların duygu durumunun farkına vardıracak etkinliklerle geliştirilebilir. Bu konuda okulumuzda uygulanan küçük bir örnekten bahsetmek istiyorum. Duygular 1 ile 10 arasında numaralandırılır. 1 en kötü, 10 ise en iyi duygu durumunu ifade etmektedir. Öğretmen yoklama alırken öğrenci burada demek yerine kendi duygu durumunu söyler. Ve bu sayede öğrenci hem kendi duygu durumunun farkına varır hem de yakın ve uzak çevresindeki kişilerin duygu durumunu fark eder. Bu farkındalık daha sağlıklı iletişim ortamları için bir ön şart oluşturmaktadır. Geleceğin öğrencisinde aradığımız dördüncü özellik ise sosyal organizasyon yapabilme becerisi. Geleceğin öğrencisi olarak tasarladığımız bireyin en önemli ve yaşamsal özelliklerinden diğeri de sosyal organizasyon yapabilmesidir. Çünkü bilindiği gibi insan yalnız yaşayabilen Daniel Defoe'nun kahramanı Robinson Crusoe değildir. Sosyal bir varlıktır ve tarihteki varlığını ancak sosyal ilişkileriyle devam ettirebilmektedir. Gelecekte daha da sanallaşacağını öngördüğümüz sosyal ilişkiler, Jean Baudrillard'ın ifadesiyle iletişim araçları iletişimsizliğin mükemmel bir örneğini sergilemektedir.
Sosyal medya ve sanal ortamlar ilişki vaat etseler de fiziki olarak bireyi yalnızlaştıran ve beraberinde mutsuzluk, verimsizlik ve olumsuzlukları getiren bir kültür endüstrisi işlevi görmektedir. Kültür endüstrisi bireyin içinde yaşadığı gerçeklikten, tarihsel ve kültürel değerler sisteminden koparılarak bireyi belirli merkezlerde üretilen moda, kozmetik, estetik, emojiler gibi gündelik alışkanlıklarla formatlayarak küresel düzenin aynılaşmış yönlendirilmeye açık bir birey olmama durumunu dönüştürmektedir. Ancak biz eğitim ortamlarında öğrencilere sosyal organizasyon becerisi kazandırabilirsek, gelecekte bu tek merkezden üretilen iletişim dile ve iletişim şekline karşı insani, verimli, mutlu sosyal bireyleri inşa edebiliriz. Bunun yolu eğitim ortamlarında öğrencilerin bir araya daha fazla gelebileceği ortamlar yaratmak ve bunu desteklemektir. Sosyal organizasyonları öğretmenlere değil, öğrencilere yaptırmaktır. Bu beceriyi kazanan öğrenciler ilerideki yaşamlarında daha aktif ve kendi gerçekliği konusunda daha bilinçli bireylere dönüşecek ve çok yönlü bir gelişim göstereceklerdir. Geleceğin öğrencisinde aradığımız son özellik ise zamanı yönetebilme. Önceki özelliklerimizle de ilişkili olduğunu düşündüğümüz zaman algısı ve yönetimi çok önemlidir. Çünkü hemen hemen telafisi olmayan ve çok sınırlı olan bir kaynaktır. Michel Ende'nin ünlü romanı Momo'da belirttiği gibi zaman yaşamın kalbidir. Yaşamı yöneten hayatı yönetir. Dolayısıyla bu kadar önemli olan zamanı sanal ortamların hızıyla belirleyen ve modern hayatın akışkanlığını hiçleşen yönünü çözmemiz ve buna direnç göstermek için harekete geçmeliyiz. Harekete geçmeliyiz çünkü zaman eşittir hareket. İnsan bedensel, ilişkisel, zihinsel ve duygusal olarak hareket halinde olmalıdır. Çünkü durağan olan her şey çürür ve yok olur. Bu hareket içinde bulunduğu anın farkında olan ve telafi edilemezliğini bilen ve bu anların birleşerek ve birbirini belirleyerek insani gerçekliğimizi oluşturduğumuzun farkında olan noktadan başlamalıdır. Bu sayede anlar, günler, haftalar, aylar ve yıllar önümüzde hem planlayabileceğimiz kadar belirgin hem de potansiyellerimize fırsat verecek kadar geniş imkanlar yelpazesi olarak durmaktadır. Bu bakış açısıyla insanı bir bütün olarak en doğru şekilde kendimizi gerçekleştirebilmemize kaynak olarak geçirmeliyiz. Bunun için öğrencilere hayatın her alanında istedikleri gibi planlayacakları zaman dilimleri üzerinde çalışmalar yapılabilir.
Bizim geleceğin öğrencisi olarak tanımladığımız birbiriyle uyumlu olan bu beş özellik tüm katılımcılarımızın dikkatine sunulmuştur. Bunların değerlendirilmesi veya uygulanması nasıl olur bilmiyoruz. Ama gelecekte bu özelliklere olan ihtiyacın kendini daha da hissettireceğini öngörüyoruz. Sonuç olarak sempozyumumuzun da ana konusu olan eğitimin gelecekle ilişkisi zamansallığına işaret etmektedir. Hegel'in benzetmesiyle devingen bir ırmak olan zaman ancak onu anladığımızda ve yönetebildiğimizde fırsatlar haline gelecektir. Eğitim en nihayetinde öğrencinin potansiyellerini fırsatlarla ilişkilendirerek açığa çıkarma işlevi görmelidir. Bunun için en zor şartlarda bile engelleyici olmamalıdır. Çünkü insanlık tarihi zor şartlarda her şeye rağmen fırsatlar yaratabilen ve bunu gerçekleştirebilenlerin elinde şekillenmiştir. Dolayısıyla biz öğrenciler olarak bazen olumsuz olduğunu düşündüğümüz ezbercilik, kurallar, sınırlar, imkansızlıklar içinde bile saydığımız özellikler etrafında kendi potansiyellerimizi keşfetmek, açığa çıkarmak ve geliştirmek için konfor alanlarımızdan çıkarak harekete geçmeliyiz. Daha fazla hayal gücü, daha fazla yorumlama, daha fazla empati, daha fazla sosyalleşme yönlerimizi daha verimli planlayarak kendimizi gerçekleştirebiliriz.